Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin doğal afet kurtarma taburları Hatay, Malatya, Osmaniye ve Kahramanmaraş'a gönderildi, komandolar çalışmalara destek olmak için deprem bölgesine sevk edildi. Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesindeki binlerce personel, Kahramanmaraş merkezli depremlerin etkilediği illerde vatandaşların yardımına koşuyor. Depremlerin hemen ardından Milli Savunma Bakanlığı'nda deprem faaliyetlerinin koordinasyonu için Afet Acil Durum Kriz Merkezi oluşturularak faaliyetlere başlandı. Türk Silahlı Kuvvetleri İnsani Yardım Tugayı unsurları ile AFAD talepleri kapsamında, nakliye uçakları göreve hazırlandı. Deprem bölgesindeki afetzedelere yardım için Milli Savunma Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'ndan görevlendirilen sağlık personeli, iki askeri ambulans uçağıyla Ankara'dan bölgeye hareket etti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever ile deprem bölgesine gitti. Deprem bölgesinde arama kurtarma çalışmalarına katılacak AFAD ve AKUT görevlileriyle araç, gereç ve teçhizatları taşıyan Hava Kuvvetleri'ne ait uçak, İstanbul'dan deprem bölgesine gönderildi. Deprem sonrası Malatya ikinci Ordu Komutanlığı'nda görevli Mehmetçik, arama kurtarma çalışmalarının sürdüğü noktalarda yemek dağıtarak vatandaşlara destek oldu. Birliklerce deprem bölgesinde seyyar mutfak da sağlandı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait İHA'lar, deprem bölgesindeki hasar ve zayiatın tespitiyle arama kurtarma çalışmalarının koordinasyonu için deprem bölgesinde çalışmalar yaptı. Depremin ardından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin doğal afet kurtarma taburları Hatay, Malatya, Osmaniye ve Kahramanmaraş'a gönderildi. Komandolar da çalışmalara destek olmak için deprem bölgesine sevk edildi. Deprem bölgesinden kurtarılan vatandaşlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait ambulans uçaklarla Ankara ve İstanbul'a götürülerek tedavi altına alındı. Uçaklar yaralı tahliyesiyle bölgeye ulaştırılacak personel ve teçhizatın intikali için aralıksız görev yaptı. Depremden etkilenen vatandaşlar, ikinci Ordu Komutanlığı'na ait kışlalarda misafir ediliyor. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait uçaklar, aralıksız şekilde deprem bölgesine ihtiyaçların ulaştırılmasına ve deprem bölgesinden yaralı vatandaşların sevkine devam ediyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı T C G İskenderun gemisi, depremden etkilenen vatandaşların tahliyesi için görevlendirildi. Gemi, deprem bölgesinden kurtarılan yaralıları İskenderun'dan Mersin'e tahliye ediyor. Ayrıca bir fırkateyn, iki korvet, iki karakol gemisi de İskenderun'a görevlendirildi. Depremin ardından ikinci Ordu Komutanlığı'nda görevli Mehmetçik, gün boyu devletin diğer kurum ve kuruluşlarıyla enkaz altındaki vatandaşların kurtarılması için canla başla mücadele etti.
Mehmetçik, enkaz kaldırma çalışmalarının yanı sıra bölgeye yardımların ulaşmasını sağlarken, bir yandan da hem kışlada hem de deprem noktalarında vatandaşlara sıcak yemek dağıttı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı çetin hava şartlarına rağmen tüm imkanlarıyla gökyüzünde köprü kurmaya devam etti. Depremin hemen ardından sabah saatlerinden itibaren otuz yedi hava aracıyla yüz yirmiyi aşkın sorti icra edildi. Depremden etkilenen bölgelere yardım ulaştırmaya ve destek vermeye devam edildi. Türk Silahlı Kuvvetleri İnsani Yardım Tugayı'nın arama kurtarma taburu, Osmaniye'de gece boyunca aralıksız devam eden arama kurtarma çalışmalarında görev yaptı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kurulan Hava Yardım Koridoru, gece boyunca açık kaldı. Aralarında A dört yüz M nakliye uçaklarının da bulunduğu otuz yedi hava aracı ile gece boyunca arama kurtarma ekipleri ve yardım malzemeleri taşındı, yaralı vatandaşlar tahliye edildi. Kahramanmaraş'ta görevli İnsani Yardım Tugayı, bir genci enkazdan kurtardı. Hatay'da da genç kız, doğal afet arama kurtarma taburunca enkazın altından sağ çıkarıldı. Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde de iki çocuk enkazdan kurtarıldı. Gelibolu'daki ikinci Kolordu İstihkam Alay Komutanlığı'nda görevli subay, astsubay ve uzman erbaş, arama kurtarma faaliyetlerine destek için teçhizatlarıyla birlikte bölgeye hareket etti. Edirne'de konuşlu elli dördüncü Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı'nın birinci Komando taburunda görevli personel Gaziantep'e gitti. Mehmetçik, Hatay'da depremzedeler için çadır kurma çalışmalarına destek oldu. Kahramanmaraş'ta arama kurtarma çalışmalarına destek verildi, vatandaşlara yardım malzemeleri dağıtıldı. Batıdaki birliklerden havalanan C H kırk yedi Chinook tipi helikopterler, Kahramanmaraş merkezli depremlerin etkilediği bölgelere personel ve malzeme nakletti. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın yanı sıra jandarma ve emniyete ait helikopterler deprem bölgesine personel ve teçhizat nakli için görevlendirildi. K K T C'de konuşlu bulunan on dördüncü Zırhlı Tugay Komutanlığı personeli de arama kurtarma çalışmalarına destek için Mersin'e gelerek buradan deprem bölgesine sevk edildi.